iki bin on birde, bayrağı Profesör Doktor Emin Balkan'dan devraldı. yedi yıl Bal-Göç Genel Başkanı olarak görev yaptıktan sonra iki bin on sekizde C H P'nin davetiyle siyasete geçti. Yılın son günü, C H P Bursa Milletvekili Profesör Doktor Yüksel Özkan ziyarete geldiğinde, siyaseti konuşup, Türkiye'nin önündeki sorunları değerlendirdik. Yanı sıra, Yüksel Hoca, yedi yıl başkanlık yaptığı Bal-Göç'te kongre sonrası yaşananlara işaret edip uyarılarda bulundu. Söze de, Bal-Göç'teki gelişmeleri dikkatle izliyorum diye başlayıp, kongre sonrası lüzumsuz tartışmalar olduğunu görüyorum ve bundan rahatsız oluyorum, dedi ve göçmen camiasına şunu anımsattı. Bu dernek hepimizin. Tüm camiayı kucaklayan, yerelin yanı sıra ulusal ve uluslararası misyonu olan dernek. Ben de yirmi yıldır bu büyük camiaya sade üye, komisyon başkanı, yönetim kurulu üyesi, genel sekreter ve genel başkan olarak hizmet verme onuru yaşadım. Şunun altını çizdi. Hepimizin görevi milli davamızı ayakta tutmak. Üç dönem genel başkanlığını yaptığım Bal-Göç'te bu yaklaşımla hizmet verdim. Geçmişten aldığımız bayrağı daha yükseğe taşıyabilmek için çaba sarf ettim. Önemsediği nokta şu: Bal-Göç'ü her çeşit tartışmalardan uzak tutup misyonumuza, vizyonumuza zarar vermeyecek bilinçle herkesin çalışması gerektiğini düşünüyorum. Ardından, derneğimizin geçmişine sahip çıkıp saygı duyarak, geleceği daha güçlü nasıl inşa edebileceğimizi konuşmamız gerekiyor, dedi ve asıl önemli gördüğü konuya dikkat çekti. Bakın, Bulgaristan'da seçimler sürekli yenileniyor. Balkanlarda büyük bölgesel istikrarsızlıklar var, Bulgaristan'da bir nokta beş yılda dört seçim yapıldı, bir seçim daha öngörülüyor. Çağrısı şu: Balkanların birçok bölgesinde siyasi istikrarsızlıklar devam ediyor. Bizim de o bölgelere tarihi sorumluluğumuz var, bunu unutmadan, kendi içimizde tartışmayı bırakıp bütünlüğü sağlamalıyız. Efkan Ala Brezilya'da görüşme masasında. Brezilya'da, yani Devlet Başkanı Luiz Inácio Lula'da yılın ilk günü yemin töreni vardı. Bu törene, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile birlikte, A K Parti Dış İlişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak A K Parti Bursa Milletvekili Efkan Ala da katıldı. Çavuşoğlu ve Ala tören öncesinde, yeniden Brezilya Dışişleri Bakanı atanan Mauro Vieira ile bir araya gelip iki ülke ilişkilerini ele aldılar. Güllü'ye yirmi bin kişiye hizmet verecek hastane gibi aile sağlığı merkezi. Son dönem, Yıldırım, birbirinden görkemli aile sağlığı merkezleri ay dikkati çekiyor. Güllük Mahallesi'nde Hayırsever Yıldırım Belediyesi işbirliğiyle yapımı tamamlanan ve yirmi bin kişiye birinci basamak sağlık hizmeti verecek olan Yıldırım Kadir Atasoy Aile Sağlığı Merkezi de bitme aşamasına geldi. İşte, bu tesislerin Yıldırım A kazandırılmasında büyük emeği olan Yıldırım İlçe Sağlık Müdürü Doktor Ferhat Ekinci, iki ay sonra hizmet vermeye başlayacak olan Yıldırım Kadir Atasoy Aile Sağlığı Merkezi'nin son durumu hakkında, inşaatı gezen A K Parti Bursa Milletvekili ve T B M M İnsan Hakları İnceleme Komisyonu Başkanı Hakan Çavuşoğlu Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz'a bilgi verdi.
Yanı sıra, iki bin yirmi üçte Emir Sultan, Fidye Kızık ve Karaağaç'ta planlanan A S M'ler de Yıldırım Belediyesi'nce ihale edilecek. Özel çocuklara desteğe teşekkür ziyareti. Otizm, öğrenme ve iletişim güçlüğü nedeniyle tıbbi bir durum. İşte, bu özel çocuklar için çalışan derneklerden oluşan Türkiye Otizm Meclisi Yürütme Kurulu, açılan gençlik kampları yanında on beş ilde spor kursları ve seksen bir ilde spor tesisleri kullanımıyla destek veren Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nu ziyaret etti. Ziyarette, Yürütme Kurulu üyesi olarak Bursa Otizm Derneği Başkanı Emel Kamberoğlu da bulundu. Bursa geleneği, yılın ilk sabah namazında Ulu Cami taştı, trafik durdu. Son yıllarda, Bursa geleneği haline gelen ve her yıl daha da artarak devam eden bir görüntü var. Bursalılar, yeni yılın ilk sabah namazı için yeryüzünün beşinci kutsal mekanı kabul edilen Ulu Cami'ye koşuyorlar. Pazar sabahı da, geçmiş yıllardaki gibi, kentin değişik bölgelerinden gelen binlerce kişiyle Ulu Cami dolup taştı. Üstelik, öylesine büyük kalabalık oluştu ki, Ulu Cami'deki sabah namazı sırasında Atatürk Caddesi'nde trafik yine durdu, cami çevresine park edecek yer bulamayanlar Tophane'ye kadar çıktı. Bu arada, Büyükşehir Belediyesi de yeni yılın ilk sabah namazı için Ulu Cami'ye gelip Bursa geleneğini yaşatanları unutmadı ve cami çıkışında sıcak çorba dağıttı. Yanı sıra, Bursa'nın tarihi camileri olan Emir Sultan, Yeşil, Muradiye Hüdavendigar camileriyle çevrelerinde de benzer yoğunluklar yaşandı. Eski Ocak Başkanı M H P'den istifa etti. Gördüğümüz kadarıyla, Bursalı olan Ülkü Ocakları eski Genel Başkanı Doçent Doktor Sinan Ateş'in silahlı saldırıda yaşamını yitirmesinin ardından M İ P içinde farklı tartışmalar yaşanıyor. Bu kapsamda, Ateş döneminde Ekim iki bin on dokuz Mart iki bin yirmi bir arası Bursa Ülkü Ocakları Başkanı olan Cahit Özdemir, sosyal medya paylaşımıyla E-Devlet üzerinden M H P'den istifa ettiğini açıkladı. Saldırı soruşturması ise Ankara'da sürüyor.